İstediklerinizi yaparım. Önce Yusuf'a bir silah verelim. Geçin sıraya. Adam.
Beyler sola dön. Hazır ol. Sola dön.
Anladım.
Beyler e, şimdi kapının orada çevre güvenliği alıyorsunuz.
Kimliğinizi görebilir miyim peki? Kimliğiniz şu an Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı değil. Beyler
Beyler çevre güvenliğini al.
Beyefendi bakın. Buradaki askerler Türkiye Cumhuriyeti'nin askerleri. İstihbaratı tabii ki de onlar alacak. Ben değil. Anlatabiliyor muyum?
Gel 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 gel.
Tuğra sen de dur kapıda. Ben bir üstümü değiştirip geliyorum. Sen çay may ikram et arkadaşa.
Tamamdır.
Hemen geliyorum. Beyefendi ben iki dakika üstümü değiştirip geliyorum. Malum pislik var biraz üstümde, hemen geliyorum.
Tabii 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 tabii. Şşt, bana bak bana.
Siz geçin, ben size çayınızı getireceğim.
Şu silah, şu silah
Efendim?
hatırlanır. Yanlış bir hareketinde komutanın da buradaki tüm arkadaşlarım da ölür. Ben anladım.
<laughs>
Bu güzel. Yanlış bir hareketinde hepiniz ölürsünüz. Bina bombalanır. Ben de ölmek dahilinde. Sakın yanlış bir hareket yapma.
Tamam. Tamam.
Komutanla ve kendisi.
Tamam. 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 Senin kafana belgeleri uzatır. <laughs>
Bir de şöyle diyeyim, tuvalet ne tarafta?
Ee, şöyle şöyle söyleyeyim. Sözümü bitireyim sonra
Aha.
Tabii, tuvalete gidip geleceğim de ben hemen izninizle.
gidebilirsiniz.
Tabii. Ne taraftaydı şu arkadaşı gösterirsin.
Yusuf göster arkadaşa. Alt katı göster arkadaşa hemen.
Gelin. Allahu Ekber, beni götürüyor.
Şurada efendim. Girebilirsiniz.
Ya, tuvalete de mi beraber gideceğiz arkadaş? Allah Allah. Neyse. Heh, bir de sana ben şey diyeceğim.
Semih.
Ee, çay şeker gelsin.
Efendim?
Semih.
Buyurun komutanım.
Arkadaşa dikkat edin.
Emir gözünü ayırma.
Sıkıntılı biri bu.
Tamam tamam.
Emir gözünü ayırma. Komutanım.
Aşağıdakilere de ver bu emri.
Komutanım.
Ee, bir dakika.
Komutanım çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Oğlum görsene lan.
Komutanım.
Yusuf kapısında dursaydın keşke şunu ya.
Beyefendi yürür müsünüz?
Emir'i başına koydum. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tanımıyoruz adamı.
Çabuk.
Tuvalette çay ayarladım
Çekmedi sayalım. Neyse. Beyefendi buyurun oturun. Beyefendi buyurun.
ya. Dediğim gibi yani bu kaçak mültecilerin Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından alınması ve sınırdan çıkartılması gerekiyor.
Kaçak mültecilere Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan aracılığıyla geliyor bunlar. Bak size şöyle söyleyeyim Han Bey. Açıkçası askerlerim ve ben herkesin emir ve komutasındayız ama ben buranın kara kuvvetlerinde sorumluyum.
Lan oğlum. Başımıza ajan gelmiş hem de gizli gizli kafama silah dayadı.
Hava kuvvetlerinde veli komutanım var. Ee, şöyle yapacağız. Onunla ben ortak bir toplantı gerçekleştireceğim. Havadan ve karadan. Şimdi biz İzmir'de nereden baksan beş yüz bin mülteci tekabül ediyor. İzmir'e bir operasyon yapmayı düşünüyor, düşünüyoruz açıkçası. Bu ne zaman olur bilmiyoruz ama yılbaşından önce olacak muhtemelen. Yılbaşı gecesi de olabilir sabaha karşı. Erken bir şafak operasyonu olabilir. Askerlerin buna hazır. Gerekli eğitimler verildi.
Peki. Ne oluyor? Diyeceklerim bu kadar. İyi günler.
Tamamdır. İsterseniz size bir şeyler ikram edeyim. Bir çay içelim. Çay sohbet.
İçtik zaten çayımıza gerek yok.
Anlıyorum. Teşekkür ederim. Beyler, Han Bey'i geçirin.
Ben şurada.
Arabasına kadar götürün. Yusuf sende bu iş. Sonra gelin. Sıraya geçin orada.
Yusuf dursana Yusuf.
Efendim.
Bu adama şey yani gözüm şey yapmadı, arabasını içine bırakırken iyice kontrol et, tamam mı?
Semih.
Buyurun komutanım.
Tamam.
En rütbeli olarak sen git bunların yanında.
Zaten bizi
Kontrol et şu adamları.
Anlamadım.
çok sıkıntı.
Kontrol et şu adamı, arabanın içinde bomba olabilirmiş.
Kafama silah dayadı. Çabuk komutana. Çabuk çabuk komutana ihbar et.
Tamam.
Kafama silah dayadı bu adam. Çabuk komutan yanına git Emir. Çabuk.
Tamam.
Çabuk.
Şş, beyler gidin lan şunun aracına bakın. Acilen gidin şunun aracına bakın. Bomba olabilir.
Dur kaçma.
Yardım et, yardım.
At bakalım buna bir iki yumruk, kendine gelsin.
Komutanım.
Anlıyorum.
Komutanım o zevki bana verir misiniz lütfen? Bu, bu piç beni yaraladı.
Yusuf, ameliyattan çıkmışsın öyle duydum.
Evet komutanım. Sağ olun.
Semih,
Komutanım buna unutamayacağı bir ders veriyorum.
Yum, bunu bunu
izninle ben bu leşi Yusuf'a bırakıyorum.
lütfen.
Yusuf, arkadaşı
Bence T komutanım.
Evet komutanım. İşte bu.
arkadaşı yumruklayalım arkadaşlar hep beraber.
Komutanım.
Hadi.
Bence komutanım.
Kameraları kapatın.
Komutanım. Ee, bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu vurmamız lazım. Başlayın. Başlayın.
Komutanım onu helikopterle denize bırakın.
Birbirinize vurmayın.
Ağzına sıçtığımını.
Denize atacağız zaten, bekleyin.
Hem hayatının şokunu yaşamış.
Leşini denize bırakacağız. Kah kahpe soyu. Tamam, bu ölmüş beyler. Bunu tutun kolundan. Gelin benimle.
Dur bari tam öl ölmüş.
Ne oldu lan amına koduğumunu he? Ne oldu?
Neyse ya yani. Komutanım ona tek bir sözüm var.
Kapıları korumaya alın.
Ona tek bir sözüm.
Kapıları korumaya alın.
Oğlum.
Amerika bayrağı olunca
Komutanı korumamız gerekiyor.
Beyler ne
Arkadaşlar şu an burayı savunuyoruz. Keşke yine diğer silahtan olsa.
Aynen.
Sola dön.
Hazır olda değiliz.
T S K sola dön.
Hazır olda değiliz. Hazır olda değiliz komutanım.
Hazır ol.
Hadi.
T S K hazır ol. Sola dön.
Evet. İyisiniz.
Evet komutanım.
İlk defa gördüm.
Geri geldim komutanım. Yine atalım.
<laughs>
Anlıyorum. Benim ismim Arda. yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Kara Kuvvetleri Komutanıyım.
Bu adamın sesi bana bir yerden tanıdık geliyor.
Tanışmış ol
Han mı?
Tanışmış olduk.
Yeni fark ettim lan.
Beyler şınav pozisyon. Şınav çek.
Sıfır
Sıfır.
komutanım.
Yoruldunuz mu?
Asla.
Beyler iki dakika geliyorum.
Asla.
Pozisyon boz.
<laughs>
Pozisyon boz.
Ya.
Alçak tutuş al. Alçak tutuş pozisyon.
Evet, tabii.
Üç el serbest.
Hayır.
Sık.
Hayır.
Ben sana ihracını veririm. Sık.
Hayır.
Ben korktum sıkıca merak.
Aferin.
Aferin pozisyon boz.
O.
Oğlum yaşındasınız, anlatabiliyor muyum?
Haklısınız komutanım. Yani bu arkamdaki kim komutanım, ben anlamadım. Bizi çekiyor bu ajan mı?
<laughs>
Yani ben tanımıyorum. Ben bir yerden yanlış anlamayın.
Bugün aşırı iyi T S K. Var ya bak, bunun için hepiniz T S K'ya gelmeniz lazım.
Sıkıntı yok Kadir'cim. Sen nereden atandın buraya?
Ben Erzurum'dayım komutanım.
Acemi Birliği'ni nerede yaptın?
Acemi biliyor. Diyarbakır'da komutanım. Teröristler yaptık.
Diyarbakır'dan Elazığ'a geldin.
Aynen komutanım. Orada aslında biliyorsunuz burada arttı.
Anlatabiliyor. Anlayabiliyorum.
O yüzden buraya gönderdiler beni. Benim yani ciddi ben profesyonel yaptığım için.
Kameraman kardeş bizi şu uzaktan çeksene ya askerlerle.
Yani komutanım ben anlamadım. Burnumuzun dibine giriyor. Nefes tam almıyor. Dikkat!
Oy.
Beyler ciddi bir soru soracağım. Hanginiz osurdu? Ben osurdum diyen ben osurdum diyen bir adım öne çıksın.
Komutanım ben de duydum.
<laughs>
Yusuf yat şuna be. Hepiniz yatın arkadaşlar. Bu vatan için.
Yat lan. Geç.
Yine tutamadım ya.
Şurada asker.
Sıfır.
Asker sen biraz... Asker ne yapıyorsun asker?
Ne oldu komutanım, ben bir şey yapmadım.
Kalk ayağa. Asker ayağa kalk.
Asker kalk ayağa. Arkadaşlar siz rahat, rahat arkadaşlar, rahat.
Sen gel bana.
Bulut gelmiş
Arkadaşlar rahat.
Geliyorum komutanım.
kameramanlık yapıyor.
Ar e, komutanım benim bununla bir ufak işim var, geliyorum hemen.
Rahat arkadaşlar. Tamam. Sen gidebilirsin onunla Kadir.
Gel.
Komutanım.
Efendim.
Semih Turgener'e vurdular komutanım. Komutanım binayı sniper mermisi geldi komutanım.
Emir verin vuralım komutanım.
Vurdular komutanım. Vuruldu vuruldu komutanım. Kom
Hadi.
Abi benim oyun bug'a girdi ya.
Yaralandı yaralandı.
Değil mi komutanım, ben de size yanlış eğitim verildi.
Ben bir kameraları kontrol edeyim, sen bekle bakayım burada.
Ee, yalnız komutanım çadırda kamera ki.
Komutanım hmm, gele, isterseniz gelebilirsiniz.
Bu adam ne bana silah tutuyor komutanım?
Etrafını tutalım komutanım.
Çadırda vurulduğunu nereden biliyorsun?
Ya komutanım beni götürdü ya.
Komutanım.
Niye sen benimle geldin?
Benim bu adamı hiç gözüm tutmadı komutanım.
Çadıra girdik komutanım. Bir dakika, bir dakika komutanım. Sonra şuradan
Kimliğini çıkar bakayım sen. Sen kimliğini çıkar bakayım.
Etrafını sar devrem. Tura.
komutanım bak beni dinlemiyorsunuz.
Beyler bu kimlik fake. Fake, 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 fake.
Komutanım gerçek.
Hare hareket edersen kafana yersin mermiyi.
Ya
Ayağını sen.
Tamam.
Komutanım iyi bakın bak. Allah'ım ya.
Gerçek değil kardeşim, gerçek değil.
Yat lan yere. Hareket edersen kafana mermi yersin.
Ya komutanım bak beni dinler misiniz?
İlk yardım Yusuf devremci ilk yardım
Yat lan yere, kahpe.
Ya ah.
malzemeleri nerede benim sağdan bacağa bir tane kurşun girdi. Aa, yürüyemiyorum oğlum.
Komutanım.
Manitayı yılbaşında bir yere mi götürüyorsun ciddi şekilde?
Perşembe.
Evet.
Anladım.
Kapı kapalı mı inşallah kapalı. Ben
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 içmeye gidiyorum.
hastayım.
ben yılbaşında yine çalışıyorum.
Kapalı.
Nasıl?
Ben yılbaşında şey ekeceğim valla. Dağ.
Hadi komutanım izin verin gideyim.
Ben oğlum ben şey içmeyi daha çok seviyorum.
Tamam.
Yeni rakı daha sağlam yani.
Ya
Ne bileyim.
Yok be, yeni rakı kötü.
abi.